Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Arkadaşlar bugün size kuşlarımın yavrusunu göstereceğim arkadaşlar. İçinden cik cik sesler geliyor. Evet. Arkadaşlar birbirlerine yapışmışlar. Gördüğünüz gibi. Biraz. Ay çok tatlı ya. Arkadaşlar bir tane var. Arkadaşlar bir de jumbo kuşumuzun yumurtası var. Yavrusu yok da ama yumurtası var arkadaşlar. İçinde bir tane arkadaşlar. Görüşte gördüğünüz çok tatlı minikler arkadaşlar. Nefes alıyorlar. Jumbo kuşumuzun yanında jumbo muhabbetimiz yok. Erzik kuşumuz kavun var arkadaşlar. Şimdi vitaminledik onları. Gördüğünüz gibi deli gibi yiyorlar. Ama papağan sana ne oldu? <laughs> Düştü arkadaşlar, düştü. Neyse bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.